Köyün yiyeceğini sağlamak için kabilenin avcıları büyük bir ava çıkar. Amaçları uçurumun kenarında otlayan bizonlara yaklaşarak onları sıkıştırmaktır. Yeterince yaklaştıklarında hep birlikte bağırarak koşarlar. Korkan bizonlar panik içinde uçuruma doğru kaçar ve aşağıya düşer. Gerçekten de plan işe yarar. Sürünün büyük kısmı uçurumdan aşağı düşer. Ancak arkada kalan bazı bizonlar geri dönüp avcıların üzerine koşar. Kabile reisinin oğlu ilk kez ava katıldığı için oldukça deneyimsizdir. Üzerine doğru gelen dev bir bizonu görünce ne yapacağını bilemez. Kaçmaya çalışır ama başarılı olamaz. Bizon çocuğa vurur ve onu havaya savurur. Ardından geri döner. Tekrar saldırmak için kafasını eğdiğinde bu kez boynuzu çocuğun elbisesine takılır. Bizon çocukla birlikte uçuruma doğru koşmaya başlar. Babası elindeki mızrağı fırlatır ve hayvanı vurur. Fakat bizon hızını kesmeden uçurumun kenarına koşmaya devam eder ve çocuğu aşağıya fırlatır. Peki sence bu çocuk hayatta kaldı mı? Sonra Ne Oldu kanalını takip etmeyi unutmayın.